Herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi iki arabuluculuk sınavına hazırlık video serimize hoş geldiniz. Kanalıma abone olduğunuz ve videolarımı beğendiğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar birinci modülümüzün konusu çatışma. Çatışma en az iki bireyin kendi amaçlarına ulaşma doğrultusundaki yaklaşımlarının veya eylemlerinin bireyleri engellediği, kilitlediği veya sınırladığı durumdur. Çatışmayı tetikleyen, e, genel sebepler üç ana başlık altında ele alıyoruz arkadaşlar. E, bunları çatışmanın kaynağı da diyebiliriz. Bu sebepler sınırlı kaynaklar, karşılanmamış temel gereksinimler ve farklı değerlerdir arkadaşlar. Sınırlı kaynaklar arkadaşlar, sınırlı kaynaklar para, mal ve zamandır. E, sınırlı kaynaklar çatışmanın ekonomik yönünü oluşturur. Temel hedef hak ettiğini düşündüğü bir sonuca ulaşmaktır. E, mesela ticari bir uyuşmazlıkta tarafların alacağı ya da ödemek zorunda kalacağı paranın miktarının belirlenmesi sırasında çıkabilecek olan çatışmalar sınırlı kaynakların paylaşımına örnek olarak verilebilir. Yani, e, bir taraf karşı tarafın daha az hak ettiğini düşünüyor. Karşı taraf da daha fazla hak ettiğini düşünüyor. Bu aradaki, e, paylaşımdan kaynaklanan çatışma sınırlı kaynakların paylaşımından kaynaklanır arkadaşlar. Temel duygusal ve psikolojik ihtiyaçların karşılanmaması. E, burada amaç arkadaşlar çatışmanın sonunda gözle görülür maddi bir kazanç sağlamak değil. Yani daha karmaşık bir durumdan bahsediyoruz. Aynı zamanda çatışmanın kazanan tarafı olarak kendi öz saygısını beslemek, iyi ve güçlü hissetmek, yani psikolojik olarak kazançlı çıkmak, psikolojik gereksinimlerini, e, karşılamak. Bu nedenle çatışmanın sonucu ile ilgili olarak bireyin yaşayabileceği temel korku yenilmiş hissetmek olacaktır. Farklı değerlere sahip olmak da yine arkadaşlar daha karmaşık bir süreç. Ee, burada çatışmanın nedeni bireyin kendi kişisel değerlerinden farklı değerlere sahip. Yani kültürel kabuller, dünya görüşü, inançlar, öncelikler, ilkeler, e, kişilere karşı olumsuz tutum ve davranışlardır. Arkadaşlar çatışmayı, e, iki türde inceliyoruz. İki tür çatışma var. Gerçekçi çatışmalar ve sosyal kimlik tabanlı çatışmalar. E, gerçekçi çatışmalar sınırlı kaynakların paylaşımı, yani para, mal, zaman dediğimiz, e, kaynakların paylaşımından kaynaklanan çatışmalardır. Sosyal kimlik çatışmaları ise genel olarak nesnesi belirsizdir. E, diğer bir deyişle ortada kaynak paylaşımından veya elde edilen kazancın miktarından kaynaklı değil, tarafların birbirleriyle ilgili olan algısından kaynaklanan çatışma söz konusudur. Çatışma ile uyuşmazlık kavramı arasındaki farkı ele alırsak arkadaşlar, uyuşmazlık bir veya daha fazla kişinin istekleri, çıkarları, değerleri, inançları, sınırlı kaynağın paylaşımındaki görüşleri veya ihtiyaçları farklı olduğunda veya çeliştiğinde ortaya anlaşmazlık çıkması veya gerginlik yaşanması durumudur. En önemli farklılık arkadaşlar, uyuşmazlıkta bir veya daha fazla kişiden bahsedilirken çatışmada en az iki kişi olması lazım. Çatışma uyuşmazlığın daha derinleşmiş, daha karmaşık, daha uzun vadede ve nispeten daha kapsamlı çözümlerle halledilebilecek bir anlaşmazlık türüdür.
E, uyuşmazlık çatışmanın ilk kademesi, daha az şiddetli hali olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani çatışma uyuşmazlığın daha şiddetli bir hali. Uyuşma eğer çözülemezse ortaya çatışmazlık e, çıkar. Diğer bir ifadeyle hem uyuşmazlık hem de çatışma basitten karmaşığa, yüzeyselden şiddeye do- şiddetliye doğru bir cetvel üzerinde ilerler. Ancak dikkat edilmesi gereken nokta arkadaşlar, bu e, uyuşmazlık bir noktaya kadar ilerler ilerler. E, orada bir yerde çatışma başlar. Çatışma da bir noktaya doğru bir sayı doğrusunun üzerinde, bir çizgi üzerinde ilerler. O e, her ikisinin de basitten karmaşığa, yüzeyselden şiddetliye doğru ilerlediğinde bir e, kesiştiği noktada söz konusudur. E, bu da uyuşmazlığın en şiddetli olduğu nokta ile çatışmanın en düşük olduğu noktadır arkadaşlar. Psikoloji bilimi açısından çatışma e, ortaya çıkma veya dile getirme davranışı ile birbirinden ayrılır. Yani arkadaşlar uyuşmazlık e, dile getirilmediği sürece psikoloji bilimi açısından çatışma olarak nitelendirilmez. Dile getirilince artık çatışma olarak nitelendirilir. Yani bir karı ve kocanın yaz tatilini geçirmek istedikleri yerle ilgili farklı fikirleri uyuşmazlık olarak adlandırılabilir. Ancak bunu e, karşılıklı olarak birbirlerine ilettikleri andan itibaren ne olacaktır? Artık bu çatışma olacaktır psikoloji bilimi açısından. Hukuk bilimi açısından ise arkadaşlar taleple uyuşmazlık çatışmaya dönüşür. Talep yoksa uyuşmazlık boyutunda kalır ama talep olursa ne demiştik? Sayı doğrultusu doğrusu üzerinde kesiştikleri bir nokta vardır. Yani uyuşmazlığın yoğunlaştığı, çatışmanın yeni başlayacağı bir kesiştiği nokta vardır. Hukuk bilimi açısından o nokta işte arkadaşlar taleple çatışmaya geçtiği nokta uyuşmazlığın. Pozisyon ve menfaat kavramı arkadaşlar, kitabımız genellikle menfaat ve ihtiyacı e, hemen hemen aynı şey olarak ele almış. Genellikle birlikte e, ifade etmiş ama bazı yerlerde de ikisini ayırmış. Yani menfaatlerin çekirdeğinde ihtiyaçlar var gibi düşünebiliriz. E, genelde de menfaati ve ihtiyacı birlikte düşünebiliriz. Pozisyonlar arkadaşlar e, bizim masada e, yani tarafların masada masaya getirdikleri söylemler istekleridir. Menfaat, ihtiyaç ise tarafların gerçekte neye ihtiyaç duyduğu ile ilgilidir. Yani e, masaya getirdikleri değil de asıl ihtiyaçları, e, somut öncelikleri, gerçek ihtiyaçları onları tatmin edecek, yani e, kalıcı bir çözümü sağlayacak olan e, şeyler menfaatler ve ihtiyaçlardır arkadaşlar. Yani pozisyonlar buzdağının görünen kısmıdır basitçe. İhtiyaçlar ve menfaatler nedir? Buzdağının görünmeyen kısmıdır. Yani tarafların burada çözüme ulaşmak için ne yapmamız lazım? Tarafları pozisyonlardan ihtiyaçlara getirmek, yani ihtiyaçları ortaya çıkarmak gerekir.
Dört farklı durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani pozisyonlar ve ihtiyaçlar söz konusu olduğunda tarafların dört farklı durumu söz konusu olabilir. İki tarafta pozisyonel müzakereci olabilir. Bu durum çatışmanın yoğun olarak yaşanma potansiyelinin bulunduğu en zor durumdur. Tarafların ihtiyaçlarına vurgu yapılmalıdır. Ne arkadaşlar ne dedik? Pozisyonlar yani buzdağının görünen kısmı. Buzdağının görünmeyen kısmını ortaya çıkarmadığımız sürece çatışmanın yoğunluğu, şiddeti yüksek olacaktır. Ama menfaatleri ortaya çıkarıp da ortak bir e, menfaatlerin e, kesiştiği yeri bulup ortak bir çözüm ürettiğimiz zaman ne olacak? Çatışmanın şiddeti artık azalacaktır. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? İki tarafta pozisyonel müzakereci ise ihtiyaçlara vurgu yapmamız gerekiyor. İki taraf da ihtiyaç temelli müzakereci ise burada bir sorun yok arkadaşlar. İhtiyaç tasar-, takası yapacağız. Yani ortak olan ihtiyaçların e, kesiştiği noktaları tespit edip karşılıklı ihtiyaç takası yaparak e, çözüme ulaşacağız. Bir taraf pozisyoncu, diğer taraf menfaatçi olduğunda yine arkadaşlar neye odaklanacağız? İhtiyaçlara odaklanacağız. Pozisyoncu tarafın ihtiyaçlarını ortaya çıkarıp e, menfaat takasını gerçekleştireceğiz. İki taraf da karışıksa yine değişen bir şey yok. Menfaatlere odaklanacağız, odaklanacağız arkadaşlar. Menfaatlerin masaya getirilmesi için e, tarafların e, çözüm stratejileriyle, yani taraflara sorular sorarak e, onların ihtiyaçlarını belirlemeye yönelik bir takım faaliyetlerle ne yapacağız? İhtiyaçlarını belirleyeceğiz. Sonrasında tarafların e, ihtiyaçları arasında e, ortak bir çözüm stratejisi belirleyip taraflara ihtiyaç takası yaptıracağız. Yani ihtiyaçlara ne yapacağız? Vurgu yapacağız. Çatışma durumunda bireyler nasıl davranmalıdır? Arkadaşlar çatışma durumunda bireyler e, işbirliği de yapabilir. Yani genel olarak e, ısrarcı da davranabilir. İşbirliği nasıl olur? Bireyin diğer bir birey veya grubun ihtiyaçlarını tatmin etmeye yönelik çabalarını ve karşı tarafın istek ve ihtiyaçlarına verdiği önem düzeyini sergiler işbirliği. Israrcılıksa tam tersi arkadaşlar. Sadece kendi isteklerini tatmin etme konusundaki çabalarının düzeyiyle ilişkili. Yani kısa vadede kendi istek ve ihtiyaçlarına yüksek, yüksek düzeyde ilgi söz konusudur. Taraf sadece kendi isteklerini önemser ısrarcılıkta. Şimdi arkadaşlar uyuşmazlık çözümünde müzakere tarzları, burayı ilerleyen modüllerimizde yine e, müzakere e, aşamasında ele alacağız. Ancak burada e, bu müzakere tarzlarından bahsetmemiz gerekiyor. Bunlar arkadaşlar ısrarcılık ve işbirliğinin arttığı, e, düşük ve yüksek olduğu durumlarda ortaya çıkan müzakere tarzları. beş tane farklı müzakere tarzı var arkadaşlar. Uyuşmacı, kaçınmacı, uzlaşmacı, rekabetçi ve problem çözücü. Uyuşmacı e, müzakere tarzı arkadaşlar e, teslim olma diye de adlandırılan müzakere tarzıdır. Yani kaz geleceğin yerden tavuk esirgenmez. Burada ilişki önemsenir, e, menfaat önemsenmez arkadaşlar. Yani başlangıçta kaybedip sonradan kazanmayı amaçlar uyuşmacı müzakere tarzı. E, onun için ilişki önemlidir.
E, menfaat ikinci plandadır. Kaçınmacı e, yaklaşım tarzı ise arkadaşlar, e, müzakere tarzı ise müzakere stratejisi de diyebiliriz buna. Bu tarzda arkadaşlar ne ilişki ne de menfaat e, önemsenmez. E, hiçbir şey umurunda değildir. Yani tamamen ne Şam'ın şekeri ne Arap'ın yüzü, e, ne kaybedeni vardır ne kazananı kaçınmacıda. Rekabetçi stratejide ise arkadaşlar kavga eder, e, sadece kendini önemser, ilişkileri asla önemsemez, sadece menfaatlerini önemser ve kazanmayı hedefler. Sadece burada yarışmacı bir yaklaşım olarak da adlandırılabilir rekabetçi yaklaşım. Hep bana, hep bana diyen taraftır. Problem çözücü yaklaşım tarzı ise arkadaşlar kazan kazan e, prensibini benimsemiştir. E, hem ilişkileri önemser, hem menfaatleri önemser, hem karşı tarafın menfaatlerini önemser, hem kendi menfaatlerini. Burada e, menfaatlerden yola çıkarak alternatif bir çözüm üretmeye odaklanır. İşbirlikçi strateji olarak da adlandırılır problem çözücü. Uzlaşmacı yaklaşım tarzı ise yine kazan kazandır arkadaşlar. Burada problem çözücüden yani işbirlikçi yaklaşımdan farkı şu. E, uzlaşmacı yaklaşım iki tarafın menfaatlerinin arasında kalan kısmı ikiye böler. Yani e, iki tarafın menfaatini de önemser ama aradaki farkı, tarafların anlaşamadıkları kısmı tam ortadan ikiye böler uzlaşmacı yaklaşım. Çatışma halinde bireylerin davranışlarını etkileyen önemli etmenler arkadaşlar. Bunlar e, dini inanç, kültür ve kültürler arası farklılıklar, bireyci kültür özellikleri, toplulukçu kültür özellikleri, kişilik. E, kişiliği beş farklı başlık altında ele alabiliyoruz. Bunlar e, yeni deneyimlere açık olmak, dışa dönüklük, özen, e, uzlaşmacılık ve nevrotiklik şeklinde. E, roller, rolleri de arkadaşlar e, dört farklı başlık altında ele alabiliyoruz yine kişiliğe bağlı olarak. E, saldırgan, ketleyici, benci ve diğer, yani daha farklı şekillerde olabilir. Cinsiyet ve toplumsal cinsiyet var arkadaşlar bir de, yani bireylerin davranışlarını etkileyen faktörler. Yani bireyler e, dini inançları, kültürel özellikleri, e, kendi cinsiyet algısı, karşı tarafın cinsiyet algısı, toplumsal cinsiyet algısı e, ya da kendi kişisel özellikleri, yani nevrotik mi, uzlaşmacı mı veya saldırgan mı, ketleyici mi, e, ben merkezli mi, empatik bir kişi mi? Bunların e, ne yapıyor? Bireyin davranışlarını arkadaşlar etkiliyor.
Çatışma halinde bireyin davranış şekilleri peki nasıl ortaya çıkıyor arkadaşlar? Bir tanesi yarışmacı yaklaşımlar olarak ee, az önceki çatışma müzakere çözme stratejilerinde bahsettiğimiz rekabetçi yaklaşıma benzer bir durum söz konusu. Burada birey amacı ne pahasına olursa olsun çatışmadan galip çıkmak, sadece kendi menfaati. Yarışmacı yaklaşıma sahip olan bireyler karşı taraflara daha zayıf bir iletişimi tercih eder. Yani ilişkinin hiçbir önemi yok. E, psikolojik duygusal mesafeyi arttırırlar. E, bir ilişki kurmazlar. Kurmamaya çalışırlar. E, doğal olarak çatışmanın sürmesine neden olurlar. Yaklaşımın e, benimsenmeyen taraf baskı, tehdit ve aldatma gibi saldırgan taktikleri kullanmaya da açıktır arkadaşlar. İşbirlikçi yaklaşımlarsa bunun tam tersi arkadaşlar. E, ne yapar? Karşı tarafın e, ihtiyaçlarını da önemser. İletişim çok önemlidir. İlişki onun için çok önemlidir. E, tarafların benzerliklerini, ortak menfaatlerini ön plana çıkaracak sağlıklı bir ortam sunar. Çatışma yaratan olay ile ilgili benzer tutum ve ilkeler ön plana çıkarsa daha sağlıklı bir çözüme ulaşma şansı da ne yapacaktır? İşbirlikçi yaklaşımlarda arkadaşlar artacaktır. Devam edelim. E, çatışma halinde bireyin e, davranış şekillerine devam ediyoruz arkadaşlar. Yumuşak tepkiler arkadaşlar başlangıç tepkisi olarak olumlu olabilirler ama e, ilerleyen durumlarda yani, yani başlangıçta tarafların sakinleşmesine, öfkelerine hakim olmasını daha net e, değerlendirmek için zaman kazanmasına yardımcı olabilir bu tepkiler ama e, çatışma sürecinin tamamında yumuşak tepkiler olumlu değildir. Niye? Kişinin kendisini yetersiz, çaresiz, değersiz hissetmesine sebep olabilir. E, yumuşak tepkiler arkadaşlar çatışmadan kaçınma, uyma, kabullenme, geri çekilme, görmezden gelme, ortamda bir çatışma olduğunu reddetme şeklinde ortaya çıkabilir. Sert tepkiler nelerdir? Sert tepkiler arkadaşlar kendi görüşlerini, inançlarını mutlak doğru olduğunu düşünen, genel olarak e, içerisinde yer aldıkları toplumsal sistemde kabul gören değerlere sahip olan ve bu değerlerin baskısından güç elde eden e, kişilerin tepkileridir arkadaşlar. Bu nedenle karşıdan gelecek fikirler ne olursa olsun kendi fikirlerinde ısrar ederler. E, teknik olarak bir yıldırma stratejisi uygularlar. Eğer karşısındaki kişinin tepkisini daha yumuşak ise genel olarak kazançla sonuçlanabilir. Ama sıkıntı her iki tarafta sert tepki gösteriyorsa o zaman bu büyük bir dezavantaj oluşturur. Bu tepkiyi gösteren tek kişinin kendileri olmaması, yani e, karşılıklı olarak her iki tarafında sert tepki gösterdiği durumda ne olacaktır arkadaşlar? Çatışmanın şiddeti artacaktır.
Arkadaşlar sert tepkiler tehdit, baskı, ceza, saldırganlık, öfke şeklinde sıralayabiliriz. Bir de ilkeli tepkiler var. Ee, yani bizim beklediğimiz ya da e, değilse bile çekmeye çalıştığımız tarafları e, tarafları çekmeye çalıştığımız tepkilerdir bu tepkiler arkadaşlar. Yani sağlıklı çatışma çözümünün en önemli ayağıdır. Burada taraflar kendi isteklerini geri plana atmadan karşı tarafı dinleme isteği ve becerisi gösterirler. Yani temel amaç ortak ve herkesi tatmin eden bir sonuca varmak. E, tam bir problem çözümü mantığı içerir arkadaşlar burada. Hem kendi menfaatlerinin hem karşı tarafın menfaatlerinin e, masaya getirilerek ikisine de önem verildiği ve her tarafın iki tarafın da kazandığı bir e, sonuca varmak için gösterilen tepkilerdir arkadaşlar. Ama zaman alır. Yani gelişmek, olgunlaşmak açısından e, çok önemli e, önemlidir ilkeli tepkiler. İlkeli tepkiler arkadaşlar aktif dinleme, empati. Arkadaşlar zaman alır ama önemli olan burada e, zaten bizim çatışmayı çözmek anlamında amacımız çatışmayı çözmek, menfaatleri ortaya çıkarmak olduğu için bizim e, yani zaman alması bizim için biz dezavantaj olarak e, görülmemeli. İlkeli tepkiler aktif dinleme, empati, karşı tarafın duygularını anlamaya çalışma, karşı tarafın düşüncelerini anlamaya çalışma, kendi istek ve duygularını uygun bir dille ifade etme, kendi davranış ve duygularının sorumluluğunu üstlenme, problem çözümünde işbirliği yapma, her iki tarafın da ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik çözüm yolları üretmedir. Arkadaşlar çatışma çözüm yöntemleri e, tarafların özel olarak karar vermesi, özel üçüncü kişilerin taraflarca karar vermesi, idare veya otoriteye ait üçüncü taraflarca karar verme, hukuk ötesi zorlayıcı karar verme şeklinde bir e, skala olarak ne olarak e, e, Moore'un iki bin üç yılında tarafların bakış açısına göre uyuşmazlığın şiddeti arttıkça kazan kaybet tarzı bir çözüme doğru gidildikçe çözüm yaklaşımlarının farklılaştığı bir skala olarak e, ifade edildiği bir tablo var burada. Kitabımızdan alınan bir tablo bu. Burada arkadaşlar tarafların özel olarak karar vermesi, yani çatışmadan kaçınma, resmi olmayan tartışma ve tek taraflı problem çözme. Yani taraflar e, ilk uyuşmazlık çıktığında, uyuşmazlık çatışmaya geçtiğinde yapacakları genelde e, başlangıçta bu tür tepkiler olabilir. E, bundan sonraki aşamada arkadaşlar müzakere, yani karşı tarafla bir araya gelerek e, görüşmeler yaparak, doğrudan görüşmeler yaparak bir çözüm alma arama olabilir. Bundan bir sonraki aşama ise işte arabuluculuktur arkadaşlar. Arabuluculuk ise E, sürece bağımsız, tarafsız, uzman bir üçüncü kişinin müzakere sürecine dahil olmasıyla e, meydana gelen süreçtir. E, ondan sonra e, hakemlik var. Hakemlik arabuluculuğa yine benzer bir süreçtir arkadaşlar. Farkı e, arabulucunun rolüyle hakemin rolü çok farklıdır. Daha sonrası arkadaşlar idari yargı ve adli yargı sürecidir. Burada zaten tarafların hiçbir şekilde etkisi e, mümkün değil. Tamamen hem süreç hem de e, kontrol tamamen neyin elinde arkadaşlar? E, yargı mercilerinin elinde. Eğer bu noktada da bir çözüm artık yoksa taraflar şiddete varmayan eylemler sergileyebilirler. Bunun da ötesinde, hukuk ötesi dediğimiz bu aşamada şiddet de dahi taraflar ne yapabilirler arkadaşlar? Gösterebilirler. Bu kısma da ne diyoruz? Ee, evet. Burada kişilerin uyuşmazlıkların çözümünden öncelikle onlardan kaçınmaya çalışabilmekte. Sonradan uyuşmazlığı kendi kendine karşı tarafın yardımı olmadan problem çözme yöntemleriyle ele alabilmektedirler. Bu yöntemler neymiş arkadaşlar? Gayri resmi yöntemler olarak adlandırılmaktadır. Taraflar konuyu aralarında müzakere etmeye başladığında ise alternatif uyuşmazlık yöntemleri hangileri arkadaşlar bunlar? Arabuluculuk ve tahkim. Ee, bu bağlamda uzman üçüncü kişi söz konusu tarafların müzakerelerine katılan, değil mi arkadaşlar? Ee, arabuluculuk ve müzakereden sonra ise geleneksel yargı kararları ve en uç safhada şiddete yönelen uyuşmazlık çözüm yöntemleri yer almaktadır. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.